Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız eşanjör kep kaynakları. Daha önce malzememizi bu şekilde hazırladık. Bu kaynağı kök paso yapabilmemiz için gaz koruması, yani içindeki oksijeni komple boşaltmamız lazım. O yüzden gaz verip içini temizlememiz lazım. İçine gazı bağladık ve cihazımızla ölçümleri yaptık ve kök kaynağına başlıyoruz. Gaz koruması çok önemli. Paslanmaz malzemelerde içindeki oksijeni temizlemek için argon gazı ya da azot gazı ile içini beslememiz gerekiyor. Kök koruma yapmamız gerekiyor. Ölçüm cihazıyla ölçtük ve kaynağımıza başladık. Kök paso attıktan sonra kaynağımızın iç kısmını kamera ile kök pasoları içten kontrol edeceğiz. Gaz görevini yapmış mı? Kök paso olmuş mu? Undercut var mı? Herhangi bir olumsuz bir durum var mı diye kamera ile iç kaynaklarını kontrol yapacağız arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Meslek zor. Elimizden geldiğince yapıyoruz. Evet, kök pasoyu bitirdik ve şu an kök paso çok başarılı, güzel oldu. Rengi de güzel. Malzeme basınçlı, %100 filmlik malzeme. Her türlü basınç testleri, film testleri ve kontrolleri yapılıyor. Şu an kamerayı içine uzatacağız. Kameramız çok net gösteriyor. İç kaynaklarını kontrol edeceğiz arkadaşlar. Evet, şu an kameramızla bakıyoruz. Evet, kök pasolar şu an kamerayı ulaştırmaya çalışıyorum. Evet, joystickle sağ sol ileri geri yaparak hassas bir kamera. Evet, kök kaynaklarımız gözükmeye başladı. Evet, kök koruma 10 numara. Filmlik köşeler gayet güzel. Bu şu anki bu kepin kapalı bölmenin iç kısmı. Şu an buraya hiçbir müdahale mümkün değil. Sadece kamera delikten sokup kök kaynaklarına bu şekilde bakabiliyoruz. Kök kaynakları gerçekten güzel. Gaz görevini yapmış. Kaynaklar parlamış. Undercut yok. Tel kesiği yok. Kaynaklar gerçekten şahane. Bunu bizzat ben yaptım. Meslek zor. Elimizden geldiğince yapıyoruz. Size böyle bir video hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Hoşça kalın.